Sohbet için ne bir şartlanmaya ne de kimseyi zorlamaya gerek yoktur. Dinlemeyene ama karşılaşınca, ama telefonda, ama şu ya da bu şekilde anlatma gayretinde bulunmak da doğru değildir. Talep önemlidir. Bizler böyle gördük. Halen olur. Bir gün bir arkadaşımız gelmişti. Sizin dedi buraya bazen uzun saçlı, küpeli birileri geliyor. Çok da güzel edeple sohbet dinliyorlar. Ben daha önce bu kişileri başka ortamlarda gördüğüm zaman hatta rahatsız olurdum. Fakat bu fikrimden kesinlikle vazgeçtim demiştir. Çok da enteresandır. Hiç beklemediğiniz, belki kendinize göre tasvip etmediğiniz kişilere öyle sohbetler olur ki şaşarsınız. Zaten onun için diyorum ki sohbet eden benim demeyesin. Çünkü neden? Orada öyle bir müsait ortam oluşuyor ki aslında sohbet eden o sohbete açtır. Onun için yeninin peşindedir. Sürekli aynı aşı çevirip vermek onu mutlu etmez. Ve buradaki talep o varlığı da canlı tutar. Bir kuyunun sürekli su çekilmesi, sürekli dirilmesi, sürekli derinleşmesidir. Onun için karşımıza çıkan bu talep hallerine göre bir cevap doğar. Hatta bazı cevapları o an sen dahi hiç düşünmemişsindir. O an gelir ve önce sen memnun kalırsın. Onun için şartlanmaya girmeden, ne zaman, ne mekan ya da kişi şartlanmasına girmeden asıl mesele burada çeşme olabilmektir. Asıl mesele bir elektrik düğmesi gibidir. Lüzum ettiği zaman devreye girer, işleyişi yerine getirebilmektir. Ona uygun pozisyonda olup yaşayabilmektir. Öyle bir an gelir, o işlerin en yoğun anı içerisinde biri gelir. Bir on dakika orada bir vaha açılır. Bir bakarsınız hatta o an sohbet etmeye ortamınız da uygun değildir. Belki gerginsinizdir, belki iş hali başka başka unsurlar vardır. Ama bir bakarsınız oraya öyle bir sohbet olur ki şaşırırsınız. Bunlara sayısız defa şahit olduk. Hani bir kapıyı kapatıp bir başka kapıyı açmak gibidir derlerdi biz çocukken. O an atmosfer değişir. Hani derler ya, ortam bir an çok güzelleşti. O ortam bir an çok güzelleşir. Başka bir ortama dönüşür.
O bir başka ortamın içerisinde siz de orada mesrur olursunuz. Onun için diyemez burada kimse ben yaptım, ben ettim. Her birimiz ve yeryüzünde sayısız unsur buraya hizmet ederler. Asıl mesele burada her zaman ifade ettiğimiz gibi karşılıksız, menfaatsiz bunun içinde olabilmektir. Karşılıksız ve menfaatsiz bunun içinde olmak ve buraya hazır olmak bu işin adabıdır, edebidir, zorunluluğudur. Ve öyle haller zuhur eder ki bunlar seyredilir. Yani bunların sizin dilinizden çıkmış olması, hiç düşünmediğiniz bir takım cevapları vermiş olmanız orada hemen dibinde bir benlik kapısı açar. Çünkü e, genelde bu tip kişiler çok da iltifat görürler. Bu iltifatı asla kendi üzerine almak doğru değildir. Yani anlarsın ki bu iltifat aslında sahibine aittir. Araya girmek bozgunculuktur. Ha, işte bu iltifatı kabul etmiyorum demek de doğru değildir. O iltifat sana mı yapıldı ki? Onun için bu iltifat mağduru olmamak için buralara dikkat etmek lazım. Genelde nefisler burada ayakları kayar. Çünkü ona çok güzel sözler söylerler. O güzel sözleri duyan nefis sahibi burada etkilenirse ayağının kaymaya başladığı yerdir. Onun için çık aradan kalsın yaradan diye bir söz vardır malum. Bunun hayata geçtiği noktalardır. Onun için e, bunlar planlı programlı yapılan işleyişler değildir. En azından bizim yaşadığımız, bizim gördüğümüz. Böyle yapanlara da sözümüz yoktur. Herkes kendi anlayışına göre her, her yiğit bir yoğurt yiyiş tarzı vardır, yetişme tarzı vardır, ona göredir. Böyle baktığımız zaman daha anlamlı olduğunu görürüz.